Arkadaşlar günaydın. Bugün yolculuğumuz Didim'den Bodrum tarafına. Yaklaşık olarak 99-100 kilometre. Sabah saatlerinde çıktık. Bir günlük es verdik. Biraz sıcaktan bunaldık. Bir günlük es verdik. Saat 4'te yola çıktık. Bakalım bugün turumuzu güzelce tamamlamayı düşünüyoruz. Ardından da Datça'ya doğru yol alacağız. Ermancığım, var mı söylemek istediğin?
Yani keşke hava hep böyle serin olsa, <laughs> rüzgarlı olsa da hiçbir sıkıntı yaşamadan böyle devam etsek yani. O dünkü sıcaklık neydi öyle 47 derece.
Evet. 47 dereceyi
Ama ben biraz rahatsızlandım arkadaşlar, ondan dolayı es verdik.
evet
Bir gıda zehirlenmesiyle birlikte bir sıcak çarpması yaşadık.
yaşadı arkadaşım.
Bir dinlenmenin ardından şu anda daha iyi.
Hadi bakalım. Bizde kalın anacığım. Görüşürüz.